Merhaba arkadaşlar, Pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Milan Inter maçlarında ben Milan takımını seçtim. Elimde Milan kulübünden daha fazla oyuncu olduğu için iki tane ikon futbolcum var. Van Basten ve Maldini. Onun dışında birkaç tane mor kart oyuncu var. Daha önce Club Selection'dan top açılım yaptığım için Milan'dan. Ve normal bir iki tane de kart vardı elimde. Inter takımından pek de oyuncu olmadığı için hani Milan kulübünü tercih ettim. Elimdeki oyuncuları da bazılarını ilk on bire, bazılarını yedeğe aldım. Daha fazla etkinlik puanı alabilmek için. Ama Milan'ı seçtiğim için Inter'den oyuncu oynatamam. Hani oynatırım ama formu çok düşük gelir. Rakip arkadaş da geldi. Inter takımını seçmiş bir arkadaş. Burada önemli olan hani rakip taraftan oyuncu oynatmamak. Kendi takımımızın oyuncularını da olabildiğince ilk on bire ya da yediye dahil etmek. Milanlı oyuncular yukarı bakmakta form durumu. Diğerleri normal. Hemen menajerimi de göstereyim arkadaşlar size ben. Galenoi benim menajerim. Rakibe de bir bakalım. Inter takımını seçmiş arkadaşımız. Karışık oyuncular oynatmakta. E, Milan'dan ama bir oyuncu görmüyoruz. O güzel. Hani Milan'dan oyuncu oynatmaması gerekirdi. Çünkü Inter'i seçmiş. Formu düşük gelir. Yani istediğini yapamaz sahada oyuncuyla. Ve etkinlik puanı da az gelir. Geçmedi orada. Şu topu şurada alsak diyecektim ama eyvah, kontra atak. Del Piero ile geliyor Ronaldo. Donnarumma için kolay bir şut oldu. Biraz donmalar da var. İki tarafı da kötü etkiliyor tabii. Şöyle sola dönelim. Oradan Fatih'den Beckham'a. Tekrardan Fatih'e doğru atıp şöyle içeriye bir kessek. Van Basten, Van Basten <laughs> nasıl bir gol attı? Harika bir gol attı Van Basten. Milan'ın ikon santrafor oyuncusu şahane bir gol kaydetti. Ben bu kadarını beklemiyordum. Hani kafa vuruşu yapar diye tahmin etmiştim. Aman gol yemeyelim santradan. Çok iyi. Gomez hızlı olduğu için tercih ediyorum yani ben Gomez'i. Bu, bu pozisyonlarda işe yarıyor. Hadi oradan tekrardan Fatih'e. Çok güzel. Van Basten'in önüne doğru atıp köşeye peş peşe iki tane gol attık Van Basten'le. Çok güzel oldu. Daha erken dakikalarda iki sıfır öne geçtik. Santra'dan arkadaşımız geliyor. Çok iyi. Şöyle bir uzun denedik. Dönüp de şut çektirmeyelim. Orada deli etti. Çok kötü pas oldu. Hadi be, kaptık. Şöyle savunma arkasına. Van Basten'le bir gol daha gelmedi. Çok önemli bir şanstı. Derecemiz tabii yükseldi. Güncelleniyor. Süleyman isimli Inter takımını seçmiş arkadaşımız geldi. Rakip arkadaş üçlü stoperle oynuyor.
Şurada bir kapsaydık ama çok iyi olacaktı. Top bizde. Kessiye'den Van Basten'e şöyle bir şut denesek. Çok sert bir şut geldi Van Basten'den. Ceza sahası dışından Milan'ın ikon santraforu yine golünü kaydetti. Aman santradan gol yemeyelim ama arkadaşımızın iyi taktiği var. Evet, santradan gol attı. Çünkü santradan etkili giren isimler olabilmekte. Arkadaşımız sola dönüp arkaya uzun attı. Yani birçok kişi bunu uyguluyor. Bir daha yememeye çalışırız. Fatih. Hadi orada Beckham çok iyi. Şöyle bir falso şut geçmedi. Aman hata yapmayalım da. İyi geliyoruz Beckham. Fatih'e geçemedik orada. Taç olmalı. Beckham. Fatih'den şöyle sol bekimiz Hernandez. Ondan Van Basten. Haydi Van Basten. Olmadı ama aldık kapı. Şöyle köşeye. Zaten o açıdan artık e, kaçırmazdı. Yine Van Basten gollerine devam ediyor. Bu sefer gol yemeyelim tabii. Evet. Kaleci Donnarumma. İlk yarı bitti. Güzel. Yine aynı başlıyor arkadaş galiba. Uzun atacak. Aman Kane'e vurdurmayalım. Donnarumma. Kessiye'den şöyle Greenwood'dan Van Basten'in önüne doğru. Şuna Van Basten bir vurursa çok güzel olacaktı. Vuramadık. Ama topu kaptık. Şöyle bir şut Greenwood'dan olmadı. Etkili şutlar da çekerdi ama bu sefer olmadı. Maldini ile uzaklaştırdık. Tekrardan geliyoruz. Van Basten'e doğru. Şöyle bir şut ve Van Basten yine golünü kaydetti. Güzel vurdu, etkili vurdu. Kaleciyi avladık. Rakip tekrardan aynı şekilde mi gelecek acaba? Evet, sola dönüp uzun atacak mıydı? Yok, yerden attı. Artık maçın tabii sonları yaklaşıyor.
Şöyle sağdan geliyoruz. Ah, orada istediğimiz pas olmadı ama o topu kapamadık. Tekrardan bizde. Bir dördüncü gol için Sancho ile içeri doğru dönelim. Şöyle bir şut denesek ama olmadı. Hani pas verseydik tabii daha net şut pozisyonu olacaktı. Gol olabilirdi ama farklı bir şey deneyeyim dedim. Beckham'la kestik ama olmadı. Aman orada büyük hata yaptık. Skorun verdiği rehavetten dolayı. Ama De Ligt orada iyi girdi. Artık maç bitti. Yetişir mi acaba? Yetişemedi ama neredeyse Van Basten önüne düşecekti. Çok tehlikeli adamın önüne. Bu maç da bitti. üç bir. Milan takımıyla iyi gidiyoruz. İyi devam ediyoruz. Özellikle de Van Basten çok etkili. Derecemiz biraz daha yükseldi. beş bin üç yüz kırk dört, yüz elli altı puan için bir maça daha çıkacağız. Acı veriyor ama yine bir maç oynayacağız. Yani myclub parası için mecbur oynayacağız. Maça diyelim. Bakalım bu sefer de Inter kulübünden bir Inter'i seçmiş bir arkadaş mı gelecek? Üst üste hep Inter geldi. Evet, yine Inter geldi. Kadro yine aynı bizde. Rakibe bakalım. dört üç üç. iki ofansif orta sahalı. Lukaku da var. Yani Inter'den de bir iki tane oyuncusu vardı. Savunmada da stoperi vardı. Fatih'den şöyle Van Basten. Yetiş ona Fatih. Bir şut denedik artık. En azından kornere çıktı. Açısı da zordu. Savunma da vardı. Korner. Haydi şuna bir kafa gelir mi? Greenwood vuramadı. Of, dönen top. Hernandez güzel vurdu ama kaleci çıkardı. Tekrardan bir korner. Yine bir gol şansı. Şuna bir kafa. Ya Greenwood. İkidir Greenwood'a gidiyor toplar. Orada başka bir isim olmalıydı. Üçüncü korner üst üste. Ah bakalım nasıl. Arkada kese yetiş. Olmadı. Ronaldo. Kaptık orada topu. Van Basten. Güzel geliyoruz. Şu topa Van Basten yetişemedi. İstediğim yere atamadım aslında ama dönen topu yine aldık. Şuna bir şut bir gelseydi çok iyi olacaktı ama şurada bir daha kapmamız lazım.
Van Basten yapıştır. Ve gol. Yani tüm golleri Van Basten atıyor bizde. Yani gerçekten Van Basten Milan takımı tabii seçili olduğu için ve kondisyonu yukarıda olduğu için çok etkili. Santra'dan gol yemeyelim. Güzel, kaptık orada. Geçmedi. Hernandez'ten Fatih Beckham. Tekrardan Fatih'e. Van Dijk. Şu topu bir kapsaydık boş kaleye atacaktık. Beckham girdi araya. Tekrardan Beckham'a. Fatih. Beckham'la şöyle bir falso şut. Çok güzel bir gol daha geldi. Beckham'la köşeye yolladık. En önemli özelliklerinden bir tanesi Beckham'ın. Falsoları çok yüksek. Köşeye yuvarladık Beckham'la. Van Basten'den farklı bir ismin e, gol atmasına sevindik. Hep Van Basten atmıştı golleri. Şöyle bir kafa vuruşu. Mbappe'ye şut çektirmeyelim. Direkten döndü. Son anda gole çok yaklaştı rakip arkadaş. Direkten döndü. Çok net pozisyonda ama. altı şut. Santra'dan sola döndü. Ama orada biz aldık. Al, alamadık. Şu Messi'ye verdi. Çok net pozisyondu. Hani biraz daha yavaş vursa gol olabilirdi. İstediğim gibi atamadık ama tekrardan kaleciye dönelim. Kötü pas oldu orada. Savunma arkasına sarkabilir. Ronaldo içeri verdi. Mbappe savunma girdi araya. Golü kaçırdı rakip arkadaş. Sancho tekrardan Rafael'e. Rafael'den şöyle ortaya, istediğim yere olmadı. Destek gelemedi orada. Çok geriye kaçtılar. Hakan da geride kalmış. iki sıfır bitti. Üst üste maçlar kazandık. Yani bu anlamda güzeldi tabii ki. Milan takımı şans getirdi.
İleri diyelim. Gerçekten dereceyi de epey arttırdık. İleri diyelim. Ve matchday'i tamamladığımız için de yüz myclub parası alacağız. Yönetim becerisini de alacağız. Tabi ekran gelirse, şu an burada bir takıldı. Ee, beş bin beş yüze geldiğimiz zaman yüz myclub parası, altı bin olduğumuz zaman da yönetim beceri desteğini kazanmış oluyoruz. Ben şu an yedi bin yüz elli altı puan yapmışım. Biraz da aşmışız yani. altı binden sonra tabii çok fazla kasmaya gerek yok burada. Eğer sıralama ya da derece kasmıyorsanız. Ee, güzeldi. Milan kulübü çok iyi geldi. Van Basten çok formdaydı. Üst üste epey goller attı. Bir de David Beckham'dan gördük farklı bir golü. Güzeldi. Milan takımıyla matchday'ler çok keyif verdi. Herkese iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.